on yedinci yüzyılda İstanbul semalarında uçan bir nesne göründü. Ama bu ne bir kuş ne bir uçaktı, bir insandı. Bu kişinin adı Ahmet Çelebi'ydi ama herkes ona Hezarfen diyordu. Çünkü aklında bin bir türlü ilim vardı. Kuşları izlerdi, hesaplar yapardı. Ona göre kanatlar yaptı ve sonunda bir deney yapacağım dedi. Osmanlı'da bu cümle genelde felaketle biterdi. Bir sabah aldı kanatlarını yanına, düştü Galata'nın yollarına. Çıktı kulenin tepesine. Halk bu deli ne yapıyor diye aşağıda toplandı. Rüzgarın uygun olduğu bir anda bıraktı kendisini boşluğa. İlk birkaç saniye serbest düşüş. Ardından kanatlar rüzgarla doldu. Sonrasında süzülmeye başladı. Galata'dan Üsküdar'a kadar uçtu. İnsanlar şaşkınlıktan dondu. O gün İstanbul gökyüzü tarihin ilk uçuş trafiğini görüyordu. Haber padişaha kadar gitti. Dördüncü Murat onu ödüllendirdi. Fakat sonrasında bazı devlet adamlarının da fikir belirtmesiyle birlikte Cezayir'e sürgününe karar verildi. Tarihte ilk defa uçan adam inişi başarısız olarak değil, politik olarak yapmıştı. Ahmet Çelebi o gün kanatlarıyla uçtu ama fikirleri bedeninden çok daha yükseğe çıktı. Ahmet Çelebi düşmekten korkmayan ilk Osmanlı olmuştu. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.